Evet arkadaşlar, bu videoda bir hırsızın banka soymasını ve bombalanmasını bakacağız. O zaman hadi başlayalım. Heh, sonunda geldim bankaya. Soyayım şu bankayı. Yüzümü de kapattım, göremezler zaten. Maskemi taktım. Açın lan kapıyı. Bu bir soygundur. Eller havaya. Eller havaya. Bir soygundur. Ah be, ne oluyor? Güvenlik. Güvenlik. Ne oluyor lan burada? Ne yapıyorsun lan sen? Git lan buradan polis. Oha, sana nasıl bir şey olmuyor lan? Ama artık öldün. Ha, bıçağım da var. Aa. Aa, aa, oğlum ne oluyor? Hadi gel öldür beni. Ah, ayaklarım. Koruma giymiştim oysa ki o kadar. Giydiysen giydin. Bana ne? Hayır. Lan oğlum bir atamadım şunu ya. Senin niye yüzün? Aa, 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 göğsüm. Ne yaptın lan sen? Çeneme de geldi. Ne yapayım oğlum? Soygun yapmıyor muyum lan sonuçta ben? Hop. Al o zaman. Ah, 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 ah. Öldüler bana ne? Au au au. Şunları da alayım da öyle. Şuradan şöyle. Şu onu şöyle. Ha, çıkmıyor lan. Ha, ah. Okey, çektim. İnşallah daha koruma yoktur. Oğlum ha. İnşallah daha koruma yoktur yani. Silahım var en azından.
Kayıt durdu mu?
Arkadaşlar oyun gitti, ne oluyor lan? Hacklenmiş olmaz.
Lan bu ne oğlum ya? Hiçbir şey olmuyor. Hareket ettiremiyorum. Bakın görüyorsunuz şu an oyun durdurulmuş da değil. Anlamadım. Ne oluyor lan? Allah'ım ya Rabbi. Ben oyunu bir tekrardan açıp geleyim. Siz bankadan parayı aldı aldı. Sonra koştu gitti diye düşünün, tamam mı? Yani evine git. Oh be, iyi ki çaldım parayı. Evime bir gideyim. Ay oturayım şuraya. Evden geldim. Ay hırsızlıktan geldim. Efendim gidiyoruz oraya. Sizin müsaadenizle. Efendim atalım mı bombayı? Evet atabilirsiniz. Tamamdır efendim. Efendim düşüyor. Tamamdır. Hadi düşsün. Oha, ne oldu lan, bu ne? Polisler geliyor herhalde. Oha. Tamamdır efendim. Aşağı iniyoruz. Ne oluyor lan burada? Oha, geliyorlar lan. Geliyorlar. Geliyoruz lan oraya. İlk ben geleceğim. Siz arkada kalın. Ya da ben arkadan, siz önden. Hadi lan gidin. Allah. Oha dur, ne oluyor ya? Helikopter biraz geriye. Tamam. Hadi gidin. Tamam gidiyoruz efendim. Hayır. Ha. Dur oğlum. Oğlum olmuyor. Oğlum. Hadi öldüreceğim lan seni. O nasıl nişancılık lan? Böyle nişancılık mı olur? Gel lan buraya. Yüzümü de gördünüz zaten, öleceğiniz. Ha, cebimden çıkar şunu. Hayır.
Sen nesin lan? Ay bana bir şeyler oluyor. Ay. Oha, birinci asker ne arıyordu lan? Tut tut tut. O, kaburgalarım ne oldu lan benim? Hadi gel bakalım. İyileştim lan. Hadi gelin yiyorsa. Hadi. Yiyorsa gelin lan. Hadi nişancılık en iyisiyim. Çok iyiymişsin bayağı yani. Aa! Aa, 3 kişiyi nasıl geçti lan? Hadi gelin o zaman. Hadi. Gidin önden bakalım. Efendim bu halde nasıl gidelim ya? Böyle gidemem ki ben. Ne yapayım? Kime sıkıyorum ki lan ben? Efendim bana bir şeyler oluyor. Efendim ölüyorum. Hadi sana biz kaldık bakalım. Gel lan buraya. Reflekslerim çok hızlı benim. Hop. Sıkmayacağım bak bilerek sana. Ha. Ah. O zaman gel lan. Ah. Hop. Ah. Acıdı lan. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsam yaparım. Çut. Ayağına. Ah. Git lan. Tüfeği bir basarım sana. Mermi. Aa, git lan. Oğlum elim niye böyle oluyor benim ya? Bunu adamın niye eli böyle oldu? Hah şöyle. Hah tamam. Öl lan.
Öl. Ah. Gerçekten iyisin. Ya yok oğlum şöyle. Gerçekten iyiydin. Oğlum çok kötü öldü ya. Ama kötü bir adamdı. Neyse elime şey taktım. En az 10 güne geçer. 25 gün sonra. Ay, bu kanal da çok komik be. Sanki 25 gün önce bir banka soygunu yapmıştım. Çok para çıktı be. Yeni evde alamadım. O kadar para yoktu. Gel lan buraya. Ya abicim kırmayın bir zahmet şu kapıyı. Allah Allah. İki kere kırdınız şu kapıyı ya. Bari bir yumruklayarak açın. Bir şeyle tüfeğinizle açın ya. Açmayın yani bir zahmet. Hep kapıyı kırıyorsunuz. Kapıyı bir çalın. Anlamadım ki ben sizi ya. Yüzümü tamamen gördünüz zaten, öldürüyorum hepinizi de. Bak bıçağı çekerim bak. Al sana. Al lan. Bak bıçağı atarım sana. Ha, kolay tekme. Kolay bıçak atma. Oğlum ne oluyor ya? Attım gir kafaya. Ah, ah. Oğlum adamın kolu koptu. Ne yapıyorsun lan? Kardeş ben şanssız. Oğlum adamın ağzına soktum ya. Allah'ım ya Rabbim. Şu kapıyı da şöyle halledersem şurayı. Tamam, sonunda oldu. Açın lan kapıyı.
Oğlum kapıyı kırmayın demiyor muyum? Bakın şöyle açacaksınız ya. Bu kadar basit. Sonunda bir kapıyı kırmadınız. Ben anlıyorum ki zaten. Oğlum ayağım ya. Ayağımı kırdım senin yüzünden ya. Oo, bu ne güç lan. Oo, oo. Aa, 25 gün önceki helikopter burada mı duruyor hala? Oğlum hayır hayır. Aa. Aa. Aa, çok kötüyüm. Hemen iyileşeyim ki. İyileştim. Kapıyı kıramadınız. Oğlum ne oluyor ya? Ne oluyor? Nasıl oldu bu ya? Tam uçuyor lan, eşya uçuyor. Neyse boş ver. Oğlum benim götüme helikopter çarptı. Sen ne diyorsun ya? Öldüm. <laughs> Oğlum adam öldüm dedi, öldü ya Allah'ım. Şunu da bir temizleyeyim 5 güne. 5 gün sonra. Oh be, bitti sonunda temizlik. Şuraya gideyim. Oğlum adamın eli kalmış. Neyse. Ben niye döndüm ki şimdi o tarafa? Anlamadım neyse. Oturayım. Oğlum oturamam. Heh, otur. Evet, hayvan belgeseli de ne kadar güzelmiş be. Çitalar falan ne kadar hızlı koşar. Saatte 120 kilometre. Oha. Bu ne lan? Ben anca 80'le koşuyorum zaten. Bu neymiş lan? Ya şu da 30 gündür sönmüyor. Bu hala yanıyor ya. <laughs> Bunun şeyine bir bakayım. Da ha. Hayır. Aa! Kapıyı var ya yüzüne çarparım. Sen kimsin lan?
Ben özel komandoyum. Git lan. O nasıl atıştı kapıyı? Vallahi abi ben böyleyim. Git lan. Aa. Aa. Oğlum sen bayağı güçlüymüşsün lan. Tabii güçlüyüm kardeş. Ben hırsızım tabii lan. Yüzümü de gördün. İnşallah kimseye anlatmam. Ben öyle komando değilim. Ben öldürmeye geldim. O. İyisin bak. Hayır. Oğlum nasıl ölmüyorsun sen lan? Üstünde duvar kırdım, daha ne istiyorsun? Bak seni boğacağım. Oğlum neye bağladım ben? Alsan lan sen. Hayır yapma yapma yapma. Oğlum ben niye oturuyorum lan? Bu niye oturuyor oğlum abi? Şöyle. Aa, yapma lan yapma. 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 Oğlum adam yok. Hayır gitmem lazım şimdi. Çok güçlüsün. Sonra geleceğim sana. Tamam. Nereye atlayacağım? O kutuya atlayacaksın. Tamam. Ha. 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 Üstüne çıkayım mı? Oğlum zaten çıktın, çıkma diyecektim. Ya niye ilk başta demedin? Neyse bir şey olmaz, atlarım. Hop. Hoppa. Tamam şimdi ne yapacağım? Şimdi biraz daha uzatacağım. Tamam atla bakalım oraya. Abartmıyor musunuz komutan? Neyse. Tam biraz koşu yapmam gerekiyor orayı.
Ha. Hayır. Oğlum niye içinden geçiyorum ben kutunun? Heh, tamam. Hayır. Of. Çıktım hocam. Heh. Tamam hocam. İyi miydi? Komutan iyiydi. Oo, çok iyisin he. Evet arkadaşlar, bir videomuz da bu kadardı. Yani gizli ajan diye, ay yok. Pardon, gizli ajan değil. Gizli hırsız diye bir yeni bir serimiz olmuş oldu. Bence güzeldi. O zaman görüşürüz. He, bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bu en önemlisi.